Üçüncü dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü dersimizde üçgende açılarla alakalı uygulama yapacağız. Burada katlama sorularına nasıl yaklaşmamız gerektiği, döndürme sorularına nasıl yaklaşmamız gerektiğini inceleyeceğiz. Şimdi kıymetli öğrenciler, B A C yetmiş sekiz derece olduğunu söylemiş. A B C üçgeni biçimindeki kartonun C köşesi A K doğrusu boyunca katlandığında şekil ikideki görünüm elde ediliyor. O yüzden B C üssü de C üssü K'ya eşitse X kaç derecedir diyor. X neresi? A, B, K. Şurası X. Yapmamız gereken katlama sorularında katlanan şekil her zaman eski haline getirilir. Katlama sorularında katlanan şekil her zaman eski haline getirilir. Katlanan şekli eski haline getirdiğimiz takdirde burası Ceyhan olmuştur gördüğünüz gibi. Hemen şurayı bir siliyorum, olmadı şurası. Burası Ceyhan olmuştur. Bu ne demektir? Bu buna eşit demektir. Soruda da zaten B üssü, B C üssünün C üssü K'ya eşit olduğunu kendisi vermiştir. Bakınız, ikizkenar üçgenden dolayı iki iç açı bir dış açıdan dolayı iki iç açı bir dış açıdan dolayı hani burası x ise iki iç açı bir dış açıdan burası ne olacaktır? iki x olacaktır. Bu katlanan şekli eski haline getirdiğimde burası geri buraya gelecektir. Yani burası iki x ise kesinlikle ve kesinlikle burası ne olacaktır? iki x olacaktır. Başlangıçta ise bize efendim bu B A C'nin kaç derece olduğunu vermiştir? yetmiş sekiz derece olduğunu kendisi vermiştir. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ise yetmiş sekiz artı iki x artı x eşittir yüz seksen derece yazdık arkadaşlar. yetmiş sekizi diğer tarafa attığımızda üç x eşittir yüz iki derece oldu. Her tarafı üçe böldüğümüzde x buradan otuz dört derece gelmiştir. Kıymetli öğrenciler, bizden zaten x'i soruyor. O zaman x kaç dereceymiş? otuz dört dereceymiş. Katlanan şekil katlanmadan önceki haline getirildi. Katlanan açının değişmediği burada gösterildi. Sonra büyük üçgenden iç açıları toplamı yüz seksen dereceden yürüdük gittik arkadaşlar. Kıymetli gençler, bu sorudaysa burayı bir ilk şeklimizi şöyle yeşille ben çiziyorum. Hani bunu açılmamış bir kapı olarak, menteşesi sabitlenmiş bir kapı olarak, bir pencerenin bir köşesi olarak düşünebilirsiniz bu B köşesini. Şimdi bir pencereyi düşünün, kapıyı düşünün, kalem düşünün. Şimdi bir kapı açıldığında kapının üst kısmı burasıysa üst kısmı buraya gelmiş. Yan taraf burasıysa yan taraf buraya gelmiş. Alt tarafıysa şu B C de buraya gelmiş arkadaşlar. B C kısmı da buraya gelmiş. Şimdi üçgenin iç açıları toplamından yüz, yüz otuz beş, yüz seksene tamamlarsam, yüz elliyi yüz seksene tamamlarsam burası otuz derecedir. Bakın bu çift çizgi çift çizgi arasındaki mesafe otuz derece ise bu kapı otuz derece açılmış demektir. Ya da bunu şöyle de düşünebilirsiniz. B açısı altmış beş derece ise buradaki B açısı değişmemiştir efendim. Burasının da altmış beş derece olması lazımdır. O zaman burası ne olmuştur? otuz derece olmuştur. Şimdi kıymetli öğrenciler, burası otuz derece olduysa eğer, otuz derece olduysa Burası da x olur. Niye? Çünkü ikizkenar üçgen. Gördüğünüz gibi şurası ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenden dolayı ne diyoruz efendim? otuz artı iki x eşittir yüz seksen derece ise iki x eşittir yüz elli derece, x eşittir yetmiş beş derece ne olacaktır? Gelecektir. O zaman cevabımız yetmiş beş derecedir arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edeceğiz. Şimdi diğer sorularımız elinizde zaten sizin P D F'ler var. Diğer sorumuza baktığımızda efendim bu diğer sorumuzda önce sağ tarafı okuyoruz. Sağ tarafta demiş ki kıymetli öğrenciler, bu A, B C'nin iki K olduğunu söylemiş. Bak buranın iki K olduğunu kendisi söylemiş. O zaman buraya iki K yazalım. A D'nin de K olduğunu kendisi ifade etmiş. Bunu gördükten sonra doksan dereceden bir muhteşem üçlü indirelim. doksan dereceden bir muhteşem üçlü indirirsem buraya K dedim, buraya K dedim, buraya K dedim. Muhteşem üçlüyü hatırlayalım isterseniz. doksan dereceden indirilen kenar ortay hipotenüsün yarısıydı. Biz buna ne diyorduk? Muhteşem üçlü diyorduk arkadaşlar. O zaman bakın burada K ile K'yı gördünüz zannedersem. Şu K ile bu K'yı gördünüz. İkizkenar üçgenden dolayı mütevellit. Burası ne olmuştur? yetmiş dört derece olmuştur. yetmiş dört, yetmiş dört, yüz kırk sekiz, yüz seksene tamamlarsam otuz iki derece olmuştur. Peki kıymetli arkadaşlarım, değerli gençler. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Hani otuz iki ise şurası yetmiş dört ya. Hani K K ise yetmiş dördü ikiye böler misin? otuz yedi, otuz yedi yapmıştır. O zaman diyelim ki x artı otuz iki artı otuz yedi eşittir doksan derece ise efendim x artı altmış dokuz eşittir doksan derece. X buradan yirmi bir derece gelmiştir. Birkaç tane yolu var. İsterseniz şuradaki ikizkenarlıklarına ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda dördüncü sorumuzda bir döndürme sorusu. Efendim bu döndürme sorusunda A B'nin değişmediğini lütfen görürseniz çok mutlu olurum. Bunu gördükten sonra bakın otuz altı derece döndürülmüş. Bu ne demek? Kıymetli kardeşim bak burası kapının üst tarafı. Kapının üst tarafı nereye gelmiş? Buraya gelmiş. O zaman burası otuz altı derece. Bu kırmızıyla taramış olduğumuz yerde ikizkenar üçgen yok mu burada? Tepe açısı otuz altı derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları kaçar derecedir? yetmiş iki derece, yetmiş iki derecedir arkadaşlar. O zaman topla gel. otuz altı, otuz yedi artı yirmi üç, özür dilerim şurayı yazamadım. Şöyle artı yirmi üç artı yetmiş iki artı x eşittir yüz seksen derece yazarsam otuz yedi ile yirmi üçü topladım altmış yaptı, doksan altı yaptı, doksan sekiz yaptı, yetmiş eklersem yüz altmış sekiz yaptı. yüz altmış sekiz artı x eşittir yüz seksen derece ise x buradan yüz altmış sekizi diğer tarafa atarsam on iki derece ne olacaktır? Gelecektir. Buradaki amacımız ikizkenar üçgeni görebilmektir. İkizkenar üçgenden faydalanmaktır. Şuraya yazıyorum. İkiz kenar üçgeni gör. İkizkenar üçgeni gör. Aklına bu tarz sorularda aklına ne gelsin? Kapı gelsin. Aklına kapı gelsin, pencere gelsin. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Bir diğer sorumuza bakalım. üç tane eşitlik varsa, üç tane eşitlik varsa burada ne vardır? doksan dereceye eklersin. Burada ne vardır? Muhteşem üçlü vardır. Muhteşem üçlüden sonra ne yapacaksın? Bumerang yapacaksın. Ya da şalvar yapacaksın. Bumerang neydi? elli artı on beş artı x eşittir doksan derece ise x eşittir doksan eksi altmış beş dereceden x buradan ne gelecektir? yirmi beş derece gelecektir. Neyi kullandık? Muhteşem üçlüyü kullandık değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Bu tarz sorularda, e, bu tarz soruları çözerken aklımıza orta taban gelmesi lazım. Orta taban çizerseniz, orta taban çizerseniz, orta taban, orta taban çizerseniz, orta taban tabana paraleldir. Bu arada orta taban olduğu için şurası şuraya ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani efendim buranın tamamı altı ise üç, üç olması lazım. O yüzden iki oldu. Hani şurası iki oldu. Burası iki oldu. Burası da üç oldu. O zaman orta tabandan dolayı burası da iki olur. Şurada ne var? Burada ikizkenarlık var. X ise X oldu burası. O zaman kıymetli öğrencim, değerli kardeşim, buraya sen X yazarsan iki iç açı bir dış açıdan burası ne oldu? iki x oldu. Yöndeş açıları görür müsün? iki x yöndeş açılardan dolayı yöndeş açıdan dolayı seksen dörde eşittir. O zaman x kaç derecedir? kırk iki derecedir. Evet. Bu soruda dışarıya doğru ne yapıyorsunuz? Dışarıya doğru ikizkenarlık oluşturuyorsunuz. Dışarıya doğru ikizkenar üçgen oluşturuyorsunuz. İkizkenar üçgen oluşturduğumuzda hani şunu da yazarsak A B'ye A diyelim. B D'ye B diyelim. O zaman A C ne oldu? A artı B oldu. Dışarıya doğru ikizkenar üçgen oluşturduğumda A dersem burası elli iki derece, elli iki derecedir. Kıymetli öğrencim, şurası yüz dört, on iki daha yüz on altı, altmış dört derecedir. Bunu gördükten sonra bak burası da altmış dört derece, burası da altmış dört derece. O zaman burası buna eşit olmalı. Niye? Çünkü ikizkenar üçgen. Burada lütfen ikizkenar üçgeni gör. İkizkenar üçgeni üçgen gör. İkizkenar üçgeni görürsem ne demem lazım benim? altmış dördün karşısı A artı B ise altmış dördün karşısı A artı B değil midir? O zaman burası da A artı B, burası da A artı B. O zaman X ne olmuştur? İkizkenar üçgenden dolayı elli iki derece olmuştur.
Bu soruda eğer açıortay özelliklerini unuttuysan, açıortay sorularını bilmiyorsan, unuttun mesela, ne yapacaksın? Bu tarz sorularda lütfen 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 açıortayı görür müsün? Şimdi şunu çiziyorum. Bunu da çiziyorum. Doğrusal olarak yüz seksene tamamlarsam altmış, altmış, altmış derece oldu. Bir tane açıortay burada var. altmış beş, altmış beş, altmış beş oldu. Bir tane açıortay da burada var. Şurayı altmış beşi güzel yazamadım. altmış beş derece de burada var. İki açıortay varsa, iki açıortay varsa, varsa üçüncü köşeden çizilen çizilen açıortay olur. Açıortay olur. Yani burası da ne olacaktır? Açıortay olacaktır. O zaman bu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ise altmış, elli daha yüz on yaptı. yüz seksene tamamlarsam ne yapacaktır? yetmiş yapacaktır. O zaman burası yetmiş ise iki x yetmiş ise x buradan ne gelecektir? otuz beş derece gelecektir. Neyden dolayı açıortay oldu bu? İki açıortay varsa üçüncü köşeden çizilen de daima açıortaydır dedik efendim. Şimdi kıymetli gençler, bu soru da yine o soruya benziyor. Bu soruya baktığınızda öncelikle üçgen şuna bakar mısınız? Şu A B'ye bak, şu B C'ye bak, bir de şu A C'ye bak. Bu nedir? Bu ikizkenar üçgen, eşkenar üçgendir, özür diliyorum. altmış derece, altmış derece, altmış derece. Eşkenar üçgende muhakkak ve muhakkak eşitlikler yazılmalı. Açıların altmış derece olduğu muhakkak belirtilmelidir. Bunu yaptıktan sonra bak ne yaptık? Şurası kaç derece? yetmiş iki derece. Farkındaysan üçgenin iç açılarından burası da yetmiş iki derece. otuz altı, yetmiş iki daha yüz sekiz, yüz seksene tamamlarsam yetmiş iki yapar. O zaman yetmiş iki derecenin karşısı çift çizgi ise yetmiş iki derecenin karşısı da çift çizgi olur. O zaman buna baktığımız takdirde ne yapmamız lazım? Şu ikizkenarlığı görmemiz lazım. Bu ikizkenarlığı görmemiz lazım. Bu ikizkenarlığı görürsek kıymetli öğrencim burası da nedir? altmış artı x olur. İstersen şöyle yapabilirsin. yirmi dört artı altmış artı x artı altmış artı x eşittir. İkizkenar üçgenden dolayı yüz seksen derece ise yüz kırk dört e, artı x eşittir yüz seksen derece. X eşittir. Buradan ne gelmiştir kıymetli arkadaşım? kırk dördü diğer tarafa atarsam otuz altı kalacaktır yüz seksenden çıkarsa. Her tarafı ikiye bölersem x buradan on sekiz derece gelecektir. Ne yapacağız? Önce eşkenar üçgen, sonra ikizkenar üçgeni görmemiz lazım. Bu soruda orta taban kullanacaksın.
Orta taban, orta taban tabana paraleldir. Tabanın yarısıdır. dört, dört olur. Orta taban tabanın yarısıdır. Tabana paraleldir. Yani şurası şuna eşit olacak şekilde ne yapacaksın? Bir orta taban belirteceksin. O zaman orta taban tabana paralelse burası x ise kesinlikle burası da x'tir. dört, dört olduğu için burası da x olacaktır. O zaman x artı yüz on yüz seksen derece ise x buradan ne gelecektir? yetmiş derece gelecektir. Evet. Bir doğru parçası aynı anda iki özelliğe sahipse bu ikizkenar üçgendir. Önce sevenleri kavuşturalım. A ile C'yi birleştirelim. Burada ben size derste anlatırken ya ki demiştim. Ya ki neydi? Şu A H için konuşuyorum. Bu sözlerim bu A H için. Bu sözlerim A B C üçgeni için. A B C üçgenine bak, diğerlerini görme. A B C üçgeninde A H doğru parçası, A H doğru parçası ne olmuş arkadaşlar? Hem yükseklik olmuş, yükseklik olmuş, bu var. Hem de ne olmuş? Kenar ortay olmuş. Bu da var. O zaman olmayanları biz ekliyoruz. Açıortay yirmi derece yirmi derece ben ekledim. İkiz kenardır dedim. İkiz kenarlığı da ne yaptın? Sen ekledin. Buraya da tek çizgimizi yazdık. Buranın tamamı elli idi. Buraya kaç kaldı? Şey yetmişti. Buraya kaç kaldı? elli kaldı. Bak burada ikizkenar üçgeni görür müsün? Burası da alfa oldu. Kıymetli öğrencim. Burası da alfa oldu. yüz seksenden elliyi çıkardım. yüz otuz kaldı. yüz otuz ikiye bölersem alfa buradan altmış beş derece gelecektir. Lütfen çözümleri önce videoyu izlemeden önce lütfen çözümleri kendin yapmaya çalışırsan çok memnun olurum. Zaten e, dağıttığımız kitaplarda bunlar var. Dağıttığımız P D F'lerde de var bunlar. Bunlar öğrencilerin getirmiş olduğu sorular. Size faydalı olması açısından hazırlandı. O yüzden önce kendiniz bakın. Videoyu izlemeyin. Önce kendiniz bakın. Hemen soru çözümüne bakmayın. Daha sonra izlersiniz. Şimdi arkadaşlar önce neresi kesilmiş, nereye yapıştırılmış orayı okumamız lazım. Bakın bu çift çizgi, çift çizginin üzerine gelecek şekilde yapıştırılmış. O zaman ben şuraya A yazarsam kesinlikle burası A'dır. Katlanmadan önceki yere buraya B yazarsam B zaten burada mevcuttur. O zaman efendim burası A artı B oldu. A artı B'nin de soruda bana A artı B'nin elli altı verildiğini kendisi söylemiş. Ben tekrar soruma geldiğimde, buraya geldiğimde burada e, eğer görüyorsanız burada ne var kıymetli arkadaşlar? A artı B var. A artı B kaç dereceydi? elli altı dereceydi. Tepe açısı elli altı derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları kaç derecedir? yüz seksenden elli altıyı çıkardım. yüz yirmi dört kaldı. yüz yirmi dördü ikiye bölersem altmış iki derece, altmış iki derece olacaktır. O zaman alfa altmış iki derecedir arkadaşlar.
Bu sorunun benzerinden az önce çözdük. Bu sorudan hemen hemen her yerde karşınıza gelebilir. Bu soru da yine öğrencilerimiz tarafından çok getirildi. Öncelikle ne yapıyoruz? Sorumuzu okuyoruz. Türkçe olmadan hiçbir şey olmuyor. Şimdi K yazarsam A B'ye, A B'ye K yazarsam D C iki K yapıyor. Burası iki K. Ne yapıyorsun? doksan varsa bire iki gibi bir oran varsa muhteşem üçlü yapıyorsun. K, K, K diyorsun. Daha sonra bak farkındaysan burayla burası ikizkenar oldu. Tamam. Burayla da burası ikizkenar. Ne yapıyorum? Alfa ise alfa diyorum. İki iç açının toplamı bir dış açıdan burası iki alfa yapıyor. Bununla bu birbirlerine eşitse burası da kesinlikle iki alfa yapıyor. Bak farkındaysan büyük üçgene odaklanır mısın? A açısı iki alfa. B açısı doksan artı otuzdan yüz yirmi derece. C açısı da alfa. Bu kaça eşit? yüz seksen derece eşit. üç alfa. yüz yirmiyi diğer tarafa atarsam cinsiyet değiştirir. Eksi olarak geçer. üç alfa altmış derece ise her tarafı üçe bölersem alfa yirmi derece çıkacaktır. Bu da yine muhtemel öğrencilerimizin çok getirmiş olduğu güzel sorulardan bir tanesi. Efendim katlama sorularında katlanan şeklin lütfen eski haline getirildiğini unutmamanız lazım. Kıymetli öğrencilerim, katlanan şekli hayal etmeniz lazım. Hayal edin dediğim zaman gülüyorsunuz ama hayal etmeniz lazım. Şimdi bakın bunu katladığında bu bunun üstüne geldiyse bu açıda kesinlikle buraya gelmiştir. Önce bunu bakman lazım. Daha sonra şu yüz seksene tamamlarsam burası kırk derece. Dikdörtgenin her köşesi doksan derece olduğu için burası doksan derecedir. Şimdi çizdiğim yere dikkat edersen burada M kuralını görmeni istiyorum. Bu kırmızıyla çizmiş olduğum yere dikkat edersen burada lütfen M kuralını görmeni istiyorum. M kuralından dolayı, M kuralından dolayı, M kuralından dolayı burası kaç derecedir? kırk ile neyi toplarsam doksan yapar? Tabii ki elliyi toplarsam doksan yapar. O zaman elli artı iki x eşittir yüz seksen derece ise iki x eşittir yüz otuz derece, x eşittir altmış beş derece gelmiştir. O zaman cevabımız altmış beş derecedir. Yine bir katlama sorusu. Katlanan şekil muhakkak eski haline getirilmelidir ve muhakkak ve muhakkak sorunun sağ tarafı sol tarafı okunmalıdır. Önce neresi katlanmış, nerenin üstüne gelmiş? E, baktığınız dağıtılan P D F'lerde önce uğraştınız eminim. O zaman uğraştıysanız gelin şekli eski haline getirelim. A B C'yi eski haline getirdiğim takdirde C buraya gelecektir. Efendim burası buraya gelmiştir kesinlikle. Buranın da doksan derece olduğunu zaten soruda birinci şekilde kendisi vermiştir. Kıymetli arkadaşım, şimdi ben burası katlandığı için hani katlandığı için beta ise burası kesinlikle ve kesinlikle nedir? Beta'dır. Burada hemfikiriz. Problem olduğunu düşünmüyorum. Daha sonra ne dememiz lazım? Daha sonra C için konuşuyorum arkadaşlar. C için ben şuraya doksan eksi alfa yazarsam burası da kesinlikle doksan eksi alfa olmalı. Niye? Üçgenin iç açıları yüz seksen derecesi doksan var burada. Alfa var. doksan eksi alfa var. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki doksan eksi alfa artı iki beta eşittir.
doksan derece ise bakın burada doksan var. doksan eksi alfa ile şu iki betayı topladım. doksan eşitledim. O zaman doksanlar birbirini götürdü. Alfa eşittir iki beta olmuştur. Alfa yerine iki beta yazarsam iki beta artı beta altmış derece ise beta buradan yirmi derece gelmiştir. A C üssü A C üssü D istiyor bizden. Arkadaşlar sen ne yaptın? Alfa, e, beta'yı yirmi derece bulduysan alfayı kırk derece buldun. Alfa kırk derece ise bak burası kırk derece ise doksan kırk. Buraya ne kalmıştır? İstenen yere ne kalmıştır? elli derece kalmıştır. Nereden? Üçgenin iç açılarından oraya elli derece kalmıştır. Diğer sorumuza bakacağız şimdi. Yine bir katlama sorusu. İlk şekilde A B C üçgeninin boyalı B D C üçgeni B D boyunca katlanacaktır. Burada da A B'nin A B'nin B D'ye eşit olduğunu kendisi söylemiştir. Bunu katladığım takdirde, katladığım takdirde bu şekil oluşuyorsa katlanmadan önceki halde nedir? Ona bakmam lazım. Efendim bunu çizersem, şunu da doğru bir şekilde çizersem bana bu doğru şekli verecektir. C nereye gelmiştir? C buraya gelmiştir. Peki güzel kardeşim bak. Bu katlandığında bu B C'nin B C üssü A B'nin üzerine gelebilmesi için konuşamadım. Bunun üzerine gelebilmesi için, bu doğrunun bunun üzerine gel-, gelebilmesi için burası kesinlikle alfa mıdır? Alfadır. İlk verilen şekilde burası yirmi dört derece midir? yirmi dört derecedir. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıdan burası alfa artı yirmi dörttür. Burası da ikizkenarlık verdiği için burada, bak burada ikizkenarlık verdiği için bununla şu ifadeyle, bu arada şunu sileyim karışmasın. Şu ifadeyle bu ifadenin ikizkenar olduğundan dolayı burası da alfa artı yirmi dörttür. O zaman ne yapıyorum? üç alfa artı kırk sekiz üçgenin iç açılarından yüz seksen derece ise kırk sekizi diğer tarafa atarsam üç alfa yüz otuz iki derece. Her tarafı üçe bölersem alfa buradan kırk dört derece gelecektir. Gördüğünüz gibi soru zor bir soru değil. Sadece baktığınızda, uygulamaları yaptığınızda aşikar bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi kıymetli öğrencilerim, burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Buna x yazarsanız, buna x yazarsanız üçgenlerde iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya verir. Yani yetmiş ile x'i toplarsam buranın yetmiş artı x olması için burası ne olacaktır? yetmiş olacaktır. Burası yetmiş ise kesinlikle ve kesinlikle burası da yetmiştir. O zaman noktamız ne olmuştur? kırk olmuştur. Yani burada x yazmış olduğum yer kırk olmuştur. Ben diyorum ki alfa ile kırkı topladığımda yetmişi vermek zorunda. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı verir. Alfayı diğer tarafa atarsam alfa buradan otuz derece ne olacaktır? Gelecektir. O zaman şimdi diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Zaten iki tane sorumuz kaldı zannedersem. Sorumuza baktık. Şimdi bu soruya baktığınızda eminim çok uğraştınız ve bu A C'nin A C'nin ne olduğunu gördünüz. Aynı, yani hem doksan derece olmuş bakın burası, hem de açıortay olmuş. Ama ortada bir üçgen yok. Ne yapıyorsun? Kulak tamamlıyorsun. O zaman kulak tamamla. Yani burayı tamamlaman lazım. Şuraya yazıyorum. Burayı üçgene tamamla. Üçgene tamamla.
Üçgeni tamamla. Yaki'yi gör. Yaki neydi? Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık bağıntısı. Bakın burada hangileri var? Yükseklik var. Başka hangisi var? Açıortay da var. O zaman bu bununla bu varsa olmayanlar hangisi? Kenarortayla ikizkenarlığı sen ekliyorsun. Çift çizgi ise çift çizgi, alfa ise alfa diyorsun. Bunu yaptıktan sonra burayı yüz seksen dereceye tamamlarsam doksan, yirmi, buraya yetmiş derece kalmıştır. Bununla bu ikizkenar üçgen olduğu için burası da alfa olmuştur. Diyoruz ki arkadaşlar yetmiş artı iki alfa yüz seksen derece ise iki alfa eşittir yüz on derece, alfa eşittir elli beş derece gelecektir diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Buradan da bu sorunun bu şekilde ağzına tükürebilirsiniz. Evet, bir başka sorumuz. Şekilde A B C eşkenar üçgeni A D boyunca kesilip kesilen parça şekil ikide iki gibi A B ve A C kenarları çakışacak biçimde, bak dikkat et, A B ve A B ve A C A C parçaları çakışacak şekilde yapıştırılıyor diyor. Şekli ben önceki haline getirmeden önce efendim buranın altmış derece olduğunu ben biliyorum. Buranın da yirmi derece olduğunu ben biliyorum. Bu şekil bu A B kenarı buraya yapıştırıldığında şuranın altmış derece olduğunu sen biliyorsun. Burası da zaten eşkenar üçgenden dolayı, ilk şekilden dolayı burası da altmış derecedir. O zaman buranın da altmış derece olduğunu bilmektesin. Tamam. Daha sonra ne diyorsun? Bak burada farkındaysan şuna dikkat etmeni istiyorum senin. Ee, şu, şurası kaç oldu? Şurası kaç oldu? kırk oldu. Bu yirmi de buraya geldi. Bak şurası altmış derece oldu. Farkında mısın? O zaman bak bununla da bu birbirlerine eşitti. O zaman burası da altmış derece. Burası da altmış derece. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için altmış ile yirmiyi toplarsam altmış artı yirmi yapmaz için burası da yirmi derece oldu. O zaman şu üçgenin iç açıları toplamına lütfen bir bakalım. yirmi derece var artı altmış ile altmışı topladım yüz yirmi derece var artı alfa üçgenin iç açılarından yüz seksen derece ise yüz kırk artı alfa yüz seksen derece ise o zaman e, güzel kardeşim benim alfa buradan kırk derece gelecektir. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda önce P D F'lere bakıyorsunuz. Lütfen çözümlere bakmayın. Dağıtmış olduğum P D F'lerde bu yazmış olduğum soru çözümleri de zaten arkalarında var. Önce P D F'ye bakıyorsun. Arkasından e, soru çözümüne bakıyorsun. Anlamazsan videoyu seyrediyorsun. Hepinize başarılar diliyorum. P D F isteyen arkadaşlarım bu e, videonun altına yorum yazarlarsa e, iletişime geçeceğim ve onlara da P D F'leri göndereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.